İhale yapılıyor. İhaleyi şirket o günkü parayla 150 milyon dolara, bugünkü parayla kurdan dolayı 119 milyon dolara alıyor. 30 milyon ton rezerv var diye düşündüğünü, o günden bugüne sondajlar sürüyor ya, düzeltmişler şimdi 70 milyon ton rezerv. Adam yer altında 40 milyon ton bakır piyangosu bulmuş. Kim buluyor? Bilal Erdoğan'ın yakın arkadaşıyla onunla zorunlu ortak Şeref Cengiz. Ve iddia o ki bütün sondajlar tamamlandığında bu 70 milyon tonun 100 milyon tonu da aşabileceği iddia ediliyor. Ya babanın malı olsa böyle satar mısın? İnsanda biraz utanmak olmaz mı? Bakın iddia şu. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin bir ihaleyle yapılan en büyük yolsuzluğuyla karşı karşıyayız.